Gel bakalım buraya. Oturtalım seni oturağa. Hey, yaramazlık yapma. Oturursan jelibon var sana. Seni yumurcak seni. Şimdi getireceğim yemeğini. İşte geliyor mama. Hey, tırmanma oraya. Oh, yetiştim son anda. Sen uslu durmayacaksın galiba. Kemerini bağlayalım o halde. Hadi bakalım mamanı ye.
Bebek yemeğini sevmedi. Köpeği beslemeye karar verdi. Köpeğin yemeği bitince başladı sandalyeyi kemirmeye.
Bu böyle olmayacak gibi. Ama aklıma bir fikir geldi. Oturağı buraya takalım. Şimdi ne yapacaksın bakalım? Seni yaramaz seni. Ama daha fikirlerim tükenmedi. Sen ilgilenirken oyuncakla ben mamanı yedireceğim sana. Eyvah! Yaramazlık başladı. Oğlum pencereden fırladı. Geliyorum oğlum, merak etme. Bugün A V M'deyiz oğlumla. Bir balık havuzu var şurada. Eğer oğlum onu görürse zaman kaybettirir bu bize.
Baba, ne gizliyorsun arkanda? Balık havuzu, harika!
Kullanmak için balık havuzunu lütfen okutun Q R kodunu.
Ne güzel yüzüyorlar ama. Hey, biri yakalandı oltama. Yakaladım bir tane baba. Hadi balıkçı kovaya. Bir sürü oyuncak kazandım. Çünkü çok balık yakaladım.
Ne kadar oynayacaksın daha? Akşam oldu baksana. Oh, bugün de iş bitti. Eve gidebilirim şimdi.
Babam metal balıkları topluyor. Acaba ne yapmayı düşünüyor?
Sana sürprizim var Hergele. Balık tutabilirsin artık küvette. Hadi al oltanı da at. Yemek yiyelim önce ama.
Bana ne, ben balık tutacağım.
Balık aslan, seni yakaladım.
İmdat, kurtarın beni. Aa, burası Orki'nin evi. Şimdi hasat vakti. İşte bir sürü soya birikti. Şimdi koşayım makineye. İşleyeyim soyaları güzelce. Peynir, sosis, süt bir de. Hepsi soyadan hem de. Orki, gel buraya. Baksana peynirimin tadına.
Peyniri hiç beğenmedim. Sosisi de sevmedim. Sen bırak bence bu işi.
Hey! Kuşlar yiyor çiçeklerimi. Çiçeklerime tohum karıştırıyorlar. Onların rengini bozuyorlar.
Hey! Beni yakaladılar. Beni tarlamdan atıyorlar. Sizi pis kuşlar sizi. Robot korkuluk geliyor şimdi. Korkuluğu tarlaya yerleştireyim. Neler olacak bekleyip göreyim. İşte kuşlar kaçıyorlar. Tohumları makineye atıyorlar. Bu sefer ürünler rep renkli. Bakalım Orki onları sevecek mi? Hadi tatsana peyniri.
Beğendim bu seferkini.
Biz de isteriz, biz de. Tabağımızı getirdik bile.
Yenilerini yapalım hemen.
Renklilerden getir lütfen.
O halde kuşa dönüşmeliyim. Ve çiçekleri renklendirmeliyim.
Tüm kirler süpürülüyor. Aslan anne üstüme basıyor.
Kovam elimden fırladı.
Üstüm başım çamura bulandı.
Yanlışlıkla oldu, özür dilerim.
Ben şimdi nasıl temizleneceğim?
Hadi ufaklık gel buraya. Hemencecik gidelim banyoya. Şuradan suyu açalım. Seni güzelce yıkayalım. Elbiseni de atalım makineye. Onlar da temizlensin orada. Renk bulaşmış elbiseye. Sorun yok, merak etme. Bundan yapabilir misin bana? Eski elbisen var mı dolapta? İşte eski elbisem burada. Elbiseciğim güle güle sana. Bunu şuraya yerleştirelim ve makasla yanlardan keselim. İşte elbiseyi bitirdim. Komşu, teşekkür ederim. Saçlarını da bağlayalım şöyle. Çok güzel oldun bence. Hadi gel sarıl annene.
Ben sana küsüm, bana ne?
Ufaklık, bardağım boşaldı.
Hemen doldurayım bardağını.
Ben de alabilir miyim acaba?
Hayır, kola yok sana.
Aa, annemin elbisesi. Demek senin için kesti.
Çok özür dilerim anne. Hey, bunun freni nerede?
Maç başlamak üzere. Pompon kızlar sahnede.
Hey, önümüzden çekilsenize. Göremiyor bizi kimse.
Ve beklenen an geldi. Takımlar içeriye girdi. Bu maç aslan takımıyla zombi takımı arasında.
Çok küçük pomponlarımız. Bu şekilde onlarla yarışamayız. Aklıma bir fikir geldi. Hadi takip et beni. Mücevher dükkanına gidelim ve pomponlarımızı güzelleştirelim. Bunu da alalım, bunu da. Parlak pomponlarımıza baksanıza.
O sırada maç devam ediyor. Aslan gerçekten şov yapıyor.
Hadi gel, sıra bizde. Şovumuzu yapalım herkese.
Pomponlarına ışık vurunca taşlar başladı ışıldamaya. Işık aslanın gözünü aldı. Bulamıyor takım arkadaşlarını.
Hadi çıkın bakalım dışarı. Götürün buradan pomponlarınızı.
Of ya, bozuldu pomponlarımız. Şimdi ne yapacağız? Hey, şuraya baksanıza. Yepyeni pomponlar var orada. Hadi güçlerimizi birleştirelim. Şov neymiş onlara gösterelim.
Resim yapmayı severim. Etrafımdaki her şeyi çizerim. Rüzgar odaya girince duvak uçtu birdenbire. Gelin çok üzüldü. Duvağının peşine düştü.
Oo.
Duvağını tam alacakken rengarenk oluverdi birden.
Eyvah, mahvoldu gelinliğim. Şimdi nasıl evleneceğim?
Merak etmeyin gelin hanım. Sizi şampuanla yıkayacağım. Birazcık şampuan dökelim. Sonra suyla güzelce temizleyelim. Ne güzel köpürdü ama. Köpükleri temizleyelim rüzgarla. Hadi rüzgar, yap işini. Temizlik işe yaramamış sanki.
Gelinliğim temizlenmedi. Saçlarım da boyandı şimdi.
Hey, niye ağlıyorsun ki? Bence saklayabiliriz elbiseni. Kağıt havlu sayesinde elbisem beyaz oldu yine.
Böyle olur mu ya? Mumya gibiyim baksana.
Of, acaba ne yapsam ki? Nasıl neşelendireceğim eşimi? Ben de boyayayım damatlığımı. Uuu, bu ceket çok havalı. Boyayayım pantolonu da. Millet, baksanıza bana. Artık evlenebiliriz.
Burun takalım kardan adama. Bir de şapka lazım ona. Şu havuca baksana. Takayım onu kardan adamıma. Havucumu çaldın, gördüm seni. Şapkamın tadına bak şimdi.
Rahat bırak kardeşimi.
Sıkıştım, kurtarın beni.
Şunun haline baksanıza. Kar topu nereden geldi ya?
Kardeşimin canını yaktın.
Kar topu savaşı başlasın.
İşte al bakalım sana.
Beni vuramazsın asla.
Seni yaramaz seni. Kar topun elbisemi kirletti. Kar topu savaşına hazırlanın.
Kayak yapmaya bayılırım. Of, sanırım bir şeye çarptım. Aa, bir şeyler oluyor burada.
Hey, senin tarafın orası. Yıktın kardan adamımızı. Çabuk saldırın şu aslana.
Saldırıyorlar bana her yerden. Kardan adamı düzelteyim bari. Sanırım affettiler beni. Şimdi sessiz olmalıyım. Babamı asla uyandırmamalıyım. İşte babamın iş kıyafetleri. Okula gitmeliyim şimdi. Arkadaşlarımla servise bindim ve çabucak okula geldim. Şimdi tahtayı kesmeliyim.
Olamaz. Sırayı da kestim.
Gördüm sırayı kestiğini. Tutuklayacağım seni.
İtfaiye hortumum elimde.
Kedi, lütfen sınıfı kirletme. Of, çok ayağım ağrıyor.
Kuzu doktor yardıma yetişiyor.
Hey, serbest bırak beni. İşte gerçek kahramanlar hemencecik okula vardılar. Aslan çaktı çivileri. Sırayı güzelce tamir etti. Kedi suları temizledi. Doktor da öğretmeni iyileştirdi.
Bahçede Minecraft oynuyorum. Güzelce küpleri yerleştiriyorum. Birden havada bir geçit açıldı. Beni küpler diyarına kaçırdı. Hey, küp aslana baksana. Parçalanmış galiba. Parçaları tekrar birleştireyim. Sonra güzelce temizleyeyim. İşte gözlerini açtı.
Sen de görüyor musun ejderhayı?
Ejderha bizi yakalamadan hemen kaçmalıyız buradan.
Şu koyunları dizeyim. Belki onu yavaşlatabilirim. Koyunlar dağılıverdiler ama basamak oldular sonra bana. Küpleri yerleştirince boşluklara bir kılıç çıktı karşıma. Ejderha, gel bakalım. Seninle cesurca savaşacağım.
Ona yardım etmeliyim. Küpleri kalp şeklinde dizeyim ve onu aslana yerleştireyim.
Haha, hadi eve dönelim.